deneme bonusu veren siteler paylaşıyorum. Bugün de beni bekleyenlerin olabileceğini düşünerek paylaşım yapmak istedim. Sonuçta bazılarınız ben paylaşım yapmazsam kendi cebinden para yatırıp oynayabilir. Ben bunu istemiyorum dostlarım. Her gün deneme bonusu veren siteler paylaşayım ki cebinizden para çıkmadan bu bahis oynama keyfini yaşayın istiyorum. Bugünkü sitelerimizden bir tanesi de yatırım şartsız olarak, diğeri de yatırım şartlı olarak deneme bonusu veriyor. Dostlarım ben sitelerin linklerini paylaşmıyorum. Videonun içerisinde sitenin güncel adresini söylüyorum. Sonra da adını söylüyorum. Siz de isterseniz gidip deneme bonusunu alıyorsunuz. Hadi şimdi hızlıdan başlayalım. İlk sitemiz yüz free bet ya da yüz free spin deneme bonusu veriyor. Birinci sitenin güncel adresi de üç yüz elli dört. Free spinler Pragmatic Play'in Super Joker slot oyununa veriliyormuş arkadaşlar. Spin değeri de yirmi beş kuruş, yani aslında yirmi beş T L veriyorlar diyebiliriz. Free spin kazancının ana bakiyeye geçmesinin ardından istediğiniz sağlayıcıda slot oynayabiliyor musunuz arkadaşlar? Free spin satın alımı da serbestmiş. Free bet'i seçerseniz de en az üç maç seçip minimumda bir seksen orandan kombine bir kupon yapmanız lazımmış. Ardından gelen kazanç ile de dilediğinizce devam edebiliyormuşsunuz. İki bonus içinde bakiyenizi beş yüz T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yüz T L yatırım şartı var. Yatırım şartını yerine getirip beş yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Bu arada ben her türlü free bet'i öneririm arkadaşlar. Free spin hem miktar olarak düşük hem de oyun güzel bir oyun değil arkadaşlar. O yüzden free bet'i tercih etmenizi önerebilirim. Sitenin adı Tesla Bahis. Güncel adresini de söylemiştim zaten. Bonusu canlı yardımdan talep etmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Hadi şimdi ikinci yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemize geçelim. İkinci sitemiz yatırım şartsız olarak iki yüz free spin deneme bonusu veriyormuş. Bu free spinleri Habanero sağlayıcısının Zeus Deluxe slot oyununa veriyorlarmış. Bu oyunda yirmi beş kuruştan spinliyor. Yani aslında direkt olarak elli T L veriyorlar diyebilirim. Deneme bonusundan gelen kazancınızı sadece slot alanında kullanabiliyor musunuz arkadaşlar? Spin satın alımı da serbestmiş. Dostlarım hızlıdan bonusu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Çünkü bunu görmezseniz ek olarak uğraşmanız gerekebilir. Üye olduktan sonra ana sayfada bonus talep kısmı var arkadaşlar. Buna tıklayıp talebinizi ileteceksiniz. Sadece ben bu videoyu çekerken bu bonus talep linki güncel değildi arkadaşlar. Belki siz yapana kadar güncellenmiş olur. Eğer güncellenmemişse de canlı yardımdan bonus talep linkini alırsınız. İkinci sitenin adı S-Bahis. iki S ile arkadaşlar. Güncel adresi de iki yüz altmış dört. Dostlarım sitelere referans değilim. Eğer benim oynadığım, güvendiğim siteleri merak ediyorsanız o siteleri anlattığım videomu sol alta getiriyorum. O sitelerden de toplam beş yüz T L deneme bonusu alabilirsiniz. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.